Merhaba arkadaşlar. Alttaki videodan görebilirsiniz. Ee, Lina Uçak benim bir siparişi vardı ve biz o siparişi yapıyorduk. Bir tane Jisoo kartı, yani en son bir tane Rora kartı koymuştuk daha doğrusu. Ee, bir tane de Jisoo kartı istemişti. Hemen Jisoo kartını koyalım. Ben bu Jisoo kartına bayılıyorum. Ama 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 iki tane beğendiğim var. Ben de ona iki tane koyacağım. Aa, ne tesadüf. Bir tane böyle, bir tane de böyle Jisoo kartı koyuyoruz. Şimdi normal kendi verdiği siparişlerimiz hazır. Fakat ben kanalımda bayağı hediye veren bir insanım. Şimdi ilk önce hediyelerimizden, hediyelerimizden bir tane e, Baby Monster şey veriyorum. Batter Up kartı veriyorum. E, hemen şuradan bulabilirsem eğer. Bir tane Atatürklü rozet veriyorum. Ne alaka diyeceksiniz. Elimde sadece bazı rozetler var. Ama bir de Harry Potter, Atatürk'ün Harry Potter'a Blackpink'le ilgili bir şeyim yok. Bir de böyle var. İkisini de koyalım biz de. Sonrasında e, sonrasında eğer bulabilirsem e, nerede o? Hı. Bir tane böyle renkli bir tüp koyalım. Bu böyle oynaması falan çok keyifli bir şey. Bir tane hemen not kağıdı yapalım şuradan. Şöyle. Böyle sevgili Lina Ocak. Benden bu kartları aldığın için teşekkürler. Kalp ve gülücüklü bir tane not kağıdı hediye ediyorum ona. Hediye etmiyorum. Bu gerçi her siparişte olan bir şey. Katlayalım.